Magic people, voodoo people.
Bu e, çalışmanın teması, e, geçen çalışmanın teması e, aile içi şiddetle mücadele mekanizmalarının tanıtımıydı. Bu çalışmanın temasını da kadına yönelik aile içi şiddetle mücadelede etkin erkek katılımı olarak belirledik. Özellikle erkeklere erkeklerin ağzından ne söylenebilir konusunu e, sizin gibi yarının medya profesyonelleri genç ve parlak beyinlerle tartışmak istiyoruz ve onun ardından da e, bu e, konuda üretilebilecek malzemeleri e, üretebilir miyiz? E, onları bir görmek istiyoruz sizinle beraber. Tabii bu arada özellikle aile içi şiddet konusu, kadına yönelik şiddet konusunun e, ne e, anlama geldiği, Türkiye'deki boyutların neler olduğunu da tartışacağız.
Bu geçen sefer yapılan atölye çalışması Ankara'da pek çok yerde e, duyulmuş açıkçası. Avrupa Birliği'nden, İngiltere Büyükelçiliği'nden ve çok değişik yerlerden bu tür atölye çalışmalarına benzer çalışmaların yapılması için çeşitli e, girişimler de e, geldi ki bu atölyenin başarısının ya da e, olumlu e, sonuçlarının etkisiyle diye e, düşünüyorum. Hatta İstanbul'da e, bir toplantıya gittik, Bin Yılda İletişim diye uluslararası bir e, toplantıydı. Orada e, o, o atölyede yer alan e, arkadaşlarınız toplantıda e, çeşitli görevler üstlenmişlerdi. E, beni hani böyle el üstünde tuttular. Yani siz de öyle yaparsınız <laughs> diyor, söylemiyorum. Ama burada o yaratılan hava, o coşku sonuçta e, böyle hoş e, anların yaşanmasına yol açtı.
Kadın Statüsü Genel Müdürlüğü'nü temsilen burada bulunan Naci Bey'i takdim ediyorum.
Genel Müdürlüğümüz e, bu tip projeleri yürütürken E, toplumdaki e, meslek gruplarıyla, başka kesimlerle de bir arada olmaya gayret gösteriyor. E, çünkü e, kadına karşı şiddetin önlenmesinde e, toplumun e, her kesiminin bu mücadele içinde yer almasını önemsiyoruz.
Kadına yönelik aile içi şiddetle mücadele projesi iki bin altı yılının sonunda başladı. iki bin yediyi projeyle geçirdik. iki bin sekizde bugüne kadar geldik. Bu yıl Kasım ayı sonu itibariyle bitecek iki yıllık bir proje. üç milyon euroya yakın bir bütçesi var. Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü'nün projesi. Avrupa Birliği parasal destek veriyor ve Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu da teknik destek veriyor. Proje altı kişilik bir çekirdek proje ekibi tarafından yürütülüyor. Projenin genel amacı kadın erkek eşitliğini, toplumsal cinsiyet eşitliğini yaygınlaştırmak. En genel amacımız bu. Bu genel amaç başlığı altında alt amaçlar geliyor tabii ki şiddetle mücadele.
The voodoo, hoodoo, what you don't dare do, people. Kadına şiddete hayır.
Kadınlar dediğim gibi dışarıda bırakılan grupların başında gelir. Belirli durumlarda belirli istisnai kadınlardan bahseder tarih. Mesela Kleopatra bu kadınlardan bir tanesidir. Yukarıda resmi olan kadını tanıyan var mı içinizde, siyahlı olanı? Bilen var mı hiç? Ben gençken hepimiz bilirdik onu. Leyla Halit, P K Ö'nün, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün önemli bir gerillasıydı. Uçak kaçırmıştı. Sonra Filistin Kurtuluş Devleti kurulduğu zaman orada bakan oldu. Şimdi bu kadınlardan bir tanesi uçak kaçırmış. Bir başkası e, biliyorsunuz Sezar'la bir gönül hikayesi var. Ve tarihçiler bunu şöyle anlatırlar. Kleopatra'nın burnu o kadar güzel olmasaydı belki de Mısır tarihi başka türlü yazılacaktı. Şimdi bu kadınların tarih içinde önemli bir yerleri var ama bu yere tarihçilerin bakış açısından baktığımız zaman, daha egemen olan yaklaşım açısından baktığımız zaman kadının ne söylediği aslında önemli değilmiş gibi görünüyor. Leyla Halid'in niye o uçağı kaçırdığı ve bunu yaparken ne beklediği gibi bir soruyu sormuyoruz da işte bu kadınlar terör, terör olaylarında e, son derece kıyıcı olabilirler. Buna ilişkin kitaplar var. Çünkü bir kez karar verdikleri zaman sonuna kadar gidebilirler.
Beş ana çalışma grubumuz var. Fotoğraf atölyesinden başlayalım. Tuğba'cığım buraya gelir misin? Görünüm gazetesi, reklam atölyesi, radyo birimi, kısa film ve belgesel atölyesi.
Bizim asıl işimiz ee, bir ton bilginin arasından işinize yarayacak sağlıklı bilgiyi seçmek, bunu sistematize hale getirmek, bunu en doğru mesajlarla ve bu mesajları taşıyacak görüntülerle örtüştürmek ve bunu sağlıklı iletişim kanallarında doğru bir zamanlamayla yayınlamak.
Who do what you don't dare do, people. The voodoo, hoodoo, what you don't dare do, people.
Şiddeti durdurmak mı, yani olmadan durdurmak mı yoksa olduktan sonra durdurmak mı önemli olan?
Diyoruz. Eğer herhangi bir toplumsal grup e, eşit değilse, bir takım toplumsal fırsatlardan, olanaklardan yararlanmasının önünde engeller varsa, bu engelleri aşması ve eşit olması için bazı özel önlemler alınır der. Bizim Türkiye olarak imza attığımız Birleşmiş Milletler Kadına Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi de dördüncü maddesi itibariyle bunu her ülkede eşitsizlik giderilene kadar özel önlem politikaları almak zorundadır der.
Bizim kadar güçlü değiller. Ya da hevesli hiç değiller. Onun için çok e, mesajları kodlarken özellikle sosyal sorumluluk, hele e, kadının toplumdaki konumlamasıyla ilgili şeyler, konum, e, mesajlar kodlarken çok rahat decode edilebilecek ve takip edilebilecek şeyler söylememiz lazım. Özellikle bir de erkeklere sesleniyorsak. Çünkü erkek istese de istemese de bilse de bilmese de bu işten nemalanıyor.
Artık amacımız ne? Birden çok amacımız var çünkü. Ee, öncelikle bu bir sorun. Yani şiddet diye bir şey var ve bu bir sorun. Yani bu suç dememiz gerekiyor bana kalırsa bir yerde. Sonra da yani bundan sonra eyleme yöneltecek bir ifade, bir gösterimde bulunmamız gerekiyor.
Biz aslında kadını işlerken e, başarılı olmuş kadınları hep ön plana çıkartıyoruz. Mesela geçenlerde e, bir hanımefendi telefon açtı. Dedi benim dedi iki tane Down sendromlu çocuğum var dedi.
Şimdi Down sendromlu çocuklar çok sevimli oluyorlar. Eve gittik. Ya iki tane canavar, birbirine benzeyen iki canavar düşünün. Biz e, anneyle görüşürken çantamız içeride kaldı. Geldiğimizde içindeydiler çantanın. Malzemeler dışında şeyler içinde, çocuklar içinde. Hoca karşımıza çıkmıyor, utanıyor. Çocuklarından utanıyor. Utanmayan anne. E, mücadele eden anne. Biz dedik ki kocanız içeride kalsın, hiç çıkartmayalım.
Ya şiddete maruz kalan annen olsaydı?
Kadına yaklaşırken e, biraz ortada kalmayı e, tercih ediyoruz. Bunun da nedeni e, bazı toplum kadın sorunlara eğilmemizi zaten kadını aşağılayıcı e, bir süreç olduğunu gördü, söyledikleri için arada kalmayı tercih ediyoruz. Bu toplantıdan sonra bunu geliştirmeye belki e, sizlerle, hocalarınızla konuşarak neler yapabileceğimize bakıp belki e, bu doğrultuda yeni programlar yapabiliriz. Belki bugüne kadar pek taraf olmuyoruz ama belki bundan sonra taraf olmaya çalışırız.
Toplumsal cinsiyet ve medya atölyesinin ikincisine katıldık arkadaşlarla burada ve bence bize kalan en önemli şeylerden birisi toplumsal e, şiddetin aile içi ve aile ilgilendiren bir problemden ziyade bütün toplumu ilgilendiren sosyal bir sorun olduğu ve kesinlikle meşrulaşamaz bir gerçek olduğu ve bence bizim bundan sonra yapmamız gereken en önemli şey bu öğrendiğimiz ve paylaştığımız, hatta hemfikir olduğumuz şeyleri kesinlikle içselleştirip kendi hayatımıza yansıtmak ve diğer asıl hedef kitle olan şiddet uygulayan ve şiddet mağduru olan insanları bu konuda bilinçlendirmek.
Buradaki konumuz e, toplumsal şiddetin e, aile içi kadına şiddet e, eğiliminde erkeğin etkin katılımını sağlamaktı. E, bu noktada konferanslar düzenlendi, seminerler verildi. Hem eğitim aldık hem de bu sorunlara ilişkin değişik çözümler üretmeye çalıştık.
İyi yazsana denge.
Çocuk var.
Çocuk psikolojisi olabilir.
En son çözüm dedim ki spotları sökeceğim. Tamamen söküp yerine oraya tahtadan, tahta ya da şeyi çengelleri takacağım.
Şiddeti gören, bir şekilde sessiz kalan ya da kayıtsız kalan ve bir şey yapmasını beklediğimiz insanlara bir şey söyleyeceğiz.
Hemen herkes inanılmaz ölçüde şiddet haberi olduğunu görmüştür zaten. Fakat bu şiddet haberlerini sadece şöyle kategorize etmiyoruz. Yani dövdü, yani somut şiddetle alakalı haberler değil sadece söz konusu olan. Bir de yani duygusal şiddetle ilgili haberler var ki onlar çoğu kez göz ardı ediliyor. Halbuki o da şiddetin önemli boyutlarından birisi.
E, iki yıllık bir e, projeydi. Gayet de güzel devam ediyor. Son derece başarılı. E, geçtiğimiz hafta Sağlık Bakanlığı'nda sağlık personeli, yani doktor, ebe, hemşire, e, onların pilot eğitimleri gerçekleştirildi. Bu pazartesiden itibaren de normal eğitimler başlıyor. Biz beş yüze yakın sağlıkta eğitimci eğiteceğiz. Onlar da yüz yetmiş beş bin.
yetmiş beş.
Pardon, yetmiş beş bin sağlık personeline ulaşacaklar. Artık e, ifade ettiğiniz gibi kolluk güçleri, o üniformalı dediğiniz grup seyirci kalamayacak. Kocasıdır, döver de, sever de, kendi özel alanları, şu an ikisinden biri bana şikayetçi değil, ben sadece gözlemciyim diyemeyecek.
Kalkandan gemiler yapmak.
Başka yerde çekemiyor musunuz?
Nerede?
Burada çekmiyoruz.
Mesela nerede çekelim?
Biraz şöyle çukur olan bir yerde çekeriz.
Böyle bir fotoğraf, çerçevelenmiş fotoğraf. Ee, bir erkek eli geliyor, e, çerçeveye vuruyor ve cam kırılıyor.
İki katı geçiyor, ikinciyi geçiyor, üçüncü yumruk çakıyor.
Her şeyi takdir. Ya arka ya da fon. İkisinden hangisi? Belki fon. Daha, daha, daha çabuk.
Valla İmaj Maker'ın izin vermiyor, yüzüme sıkıyormuş.
Kim izin vermiyor?
İmaj Maker.
Valla İmaj Maker'ını öperim. Silebiliyorsan.
Silelim, seçmediklerimizi mi?
Ben hasta olabilirim. Öne çektiğimizde
Kadına karşı şiddeti meşrulaştırmak.
Hesap vereceğim be sana. Sus be kadın, sus.
Hayır. Bir, iki, dört, üç, iki, hareket.
Sustur şu iti be kardeşim.
Bitti şu köpeğin sesi artık.
Toplumsal Cinsiyet ve Medya Atölyesi'nin e, sonuna geldik.
Burada kazanımlarımız ne oldu? Ciddi anlamda toplumsal cinsiyete karşı yeni bir bilgi, yeni bir bilgilenme sahibi olduk. Şu anlamda kazandıklarımız ne oldu? Müthiş bir arkadaşlık ilişkileri, çok güzel bir arkadaşlık ilişkileri. Bunun dışında e, en önemlisi şiddet ve toplumsal cinsiyete dair bilgilerimiz oldu.
Çok farklı unsurların bir araya geldiği bir e, çalışma e, modeli gerçekleştiriyoruz. Konuşmalar vardı, tartışmalar vardı, e, kavram aradık, slogan bulduk, onları e, işte çeşitli medya e, ürünlerine dönüştürdük hep beraber.
Beş gün boyunca işte söyleşilerle, panellerle toplumsal cinsiyetin aile içi kadına yönelik şiddette etkilerini tartıştık. İşte nasıl durdurulabileceğini, sosyal projelerle ilgili tartışmalar oldu. Çok yararlı ve güzel etkileşimler oldu.
E, açık söylemek gerekirse e, bir önceki çalışmaya göre biraz zor bir çalışmaydı. E, kavram oluşturmakta e, biraz e, vakit kaybettik. Tahta halen e, orada kanıt olarak duruyor. Fotoğraflarda da vardı. E, o yazılan çizilen noktadan nereye geldiğini biraz sonra e, göreceğiz hep beraber. Ama e, sertifikaları vermeye başlayalım. Ee, tcma belgesel Atölyesi'nin sertifikalarını da e, Kemal Seyran veriyor sertifikalarını. E, sertifikalar, arkadaşların sertifikalarını da Mustafa Karahan Hanım verecekler. Böylelikle çalışmanın.
Come play my game, I'll test ya. Psychosomatic, addict insane. Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psycho, somatic, addict insane.